Alırım. Alırım dedim de alırım. Hani şöyle. Ha.
Çirkin. O arama başkasıyla konuşuyordur.
Başkasına konuşuyor. Araba yapmıyor.
Beşik.
Şurada ne yazıyor?
Nerede? Bunu bilmiyorum ne yazıyor da kafasına göre.
Ezo kim? Ezo kim lan?
El salla la.
Ezo kim lan?
Kabak kabak.
Alo!
Ne yapacaksın lan?
Baba ne yaptın baba? Sana de baba la.
Yatıyor.
Ha, yok bulamadım ama toplarım da. Vallahi.
Senden önce geldi. Senden önce geldi burada ya.
Ya nerede?
Aa, senden önce geldi burada almaya.
Sen al.
Ha.
Seni hurdalar alıyor.
Ha,
Sen al. Beraber alalım.
tabii alır telefonu alırım.
Oğlum lan çık lan.
Alırım. Ne yaptı yattı yine yattı ya bakın abi.
Öyle yatıyor la bu.
Burayı kaça alalım şurayı?
Buraya ben böyle de alırım ya.
Gördün mü? Bak İsa. <laughs> Kurtalara. Emrah kurtalara niye geldi?
Buraya ben buna kurban olurum la.
Ömer
Adnan.
abi ne yazıyor? Dur.
Biri yazmış bak, gitti şarap parası demiş.
Yani yazmış.
De ki bak bak beni dinle.
Videoyu alayım.
Ha.
Sana diyor gitti şarap parası, hurdalara başkasına verdim diyor.
Ya bu.
Suat Bektaş, Murat Bektaş. Abi telefon alın la de.
Bektaş.
Murat Bektaş ne?
Bak diyor ki
Bektaş bana bir şarap alın.
Telefon, telefon.
Telefon alın lan konuşma için.
Emrah. Gül Hanım diyor ki bana bir selam gönder.
Enişte bana 10 lira hatta canım. Yola gideceğim.
Ya selam tehlikeli olabilir biraz.
Biliyor beni.
Olabilir abi.
Tamam görüşürüz abi.
Hadi Allah'a emanet ol.
He? Ömer abimin işi varmış da orada ya, canlı yayında yazıyor oradan.
Kapalı kapalı.
Tamam hadi görüşürüz. Dur.
Emrah bir de bir silah sesi çıkartabiliyormuşsun ya. O nasıldı?
Ta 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 ta. Geçten karşıma sana vuruyorum abi. Ta ta ta. Yıkıl. Ta ta ta.
Yapma lan o zaman nerede?
Bak beni dinle bak. Suat bak. Viyana'dan de Suat Bektaş, Murat Bektaş. Bana bir telefon alın getirin de.
Beni Bektaş Ziyaret'te bana telefon.
Viyana'dan Murat, Suat Bektaş, Murat Bektaş.
Suat Bektaş. Benim Bektaş.
Bana bir telefondan bir şarap getirin de.
Tamam aç.
Tamam söyle canlı yayındasın oğlum.
Benim Bektaş.
Bana bir tane telefonla bir tane şarap.
Getirin de.
Alın diyelim. Bekliyorum çabuk. Yoksa şah.
Ömer abime selamlar de.
Ben Ömer abi ben selam.
Ha.
Bak.
Nereye? Konya'ya.
Gül Hanım diyor ki ben
Viyana'ya.
Bilal'e.
Ha.
Bilal'e mi diyorlar?
Emrah, Emrah, Emrah.
Viyana'ya.
Gül Hanım diyor ki ben onun hayranıyım diyor. Öyle yazmış.
Tabii abi ben böyle yazdım.
Bir selam söyledi. Gül Hanım'a selam.
Ben buna selam, ben buna kurban olurum ya.
<laughs>
Ramen!
Ömer abi, Mustafa abi geldi, sanayinin baş boyacısı.
Tanıyorum canım bunu.
Merhabalaştın mı ondan?
Tabii canım.
Hayır.
Şah.
Gördün değil mi?
Hadi diyorlar. Ne yapayım?
Ne oldu?
Ben onu artık ben kaçıyorum.
Emrah şurada ne yazıyor Emrah?
Ne yapacaksın lan?
Bu Ezo kim Emrah? Bak.
Yollara gidiyorum.
Ne yapacaksın lan?
Kaldır, kaldır bakalım onu.
10 liraya ne lan?
Çekme lan.
Daha 5 lira.
Ondan yani ben sonra ver beş.
5 lira. 5. 5 lira. 5 lira oğlum, 5'i geçmeyeceksin.
5 tane daha alırım. Tamam.
Bir dakika.
5 tane.
Ha.
Tamam.
5'i geçmeyeceğim. 5'i geçersen olmaz.
Ver lan.
Bir dakika. Emrah işte hayat bu 5 lira.
Alırım. Alırım dedim de alırım.
Şimdi bak buradan da para geliyor. Bak.
Bunu da diyelim.
Ha, onu da oradan geldi.
Onu da sen ver.
10 da oradan geldi.
Yok tamam oğlum.
5 de versen.
Yeter, onlar olmaz.
O çırak, o çırak. Ben de çırak.
Ha, ben diyor, bana Allah'a emanet ol.
Hadi kendine iyi bak. Hadi yürü.
Emrah, Emrah. Gel buraya gel.
El salla.
Daha. En son şeyini yap, selamını gönder millete.
Esselamını benle hepinize selam benle. Baba öldür onu Kemal abi.
Bir gel
Parçala dur.
Türkiye sonra.
Türkiye.
Biraz sonra geleceğim. Kafayı kurtarayım geleceğim.
Ha. Havaya orta yarım orada.
<laughs> Herkese selamlar.